Bu ortamdaki uygun farklılığı seviyorum. Aklıma balonda tıraş yapmak geldi ve müşterime söylediğimde ilk başta endişelendi. Sonra ikna oldu ve onu Pamukkale'yi gökyüzünden izlerken tıraş ettik. Balondaki yerli ve yabancı turistler hayranlıkla bizi izlediler. Aynı heyecanı yaşamak isteyen birçok kişi oluyor. Tabii bu bizim her zaman yapabileceğimiz bir şey değil. Ama ben farklı yeniliklere imza atmaya devam edeceğim. Farklı ve sıra dışı mekanlarda mesleğimi icra etmeye devam edeceğim.